Telefon düştü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynuyoruz. Altın Bro Venus Emre Snap. İpucu yeni teklifler için dükkana göz atabilirsin. Allah Allah, vallahi ama. Oğlum Goblin bir şeyler dedi de okuyamadım, benim İngilizcem yetmez. Zaten çeviremem de. Squad Busters oynuyoruz bugün. Hemen girelim. Geçen videodan beri hıçkırık var. Ama zaten beş dakika önce çektiğim bir shorts videosu izledim. Ondan sonra hemen bir daha video, video atıyorum. Video da birazdan yayınlanır. Oh, oh. Tüccar. Az önce bu videoyu çekerken şarj bitmişti. Melih'e kaydı da almayı unutmuşum. Onu Melih'e söylemiştim. Bu kez de şarj bitti. Melih'i vallahi herkese duyurdum amına. Uçuyor. Uçuyorum yarına yokmuşçasına. Yine götten veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcısına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Oğlum sadece ben mi şey al, al, alabildim lan elmas? Oğlum bizimki neden elmas almıyor lan? Bizimki indirmiş olabilirler. Tamam. Uçuyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni güne veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcısına? Seni rakip sandım var ya. İkili elmas ağını işte bu yüzden ikili elmas ağını ona karşı beni işte bu bu nedenle soğ soğutuyorlar. Cümleyi kuramadım. Türkçemi geliştirmem lazım. beş dakika önce Türkçe ödevi yaptırdım. Oğlum bizimki on beş elmas mı alabilmiş? iki saattir oynuyoruz ya bir de. Squad Busters bence çok iyi bir oyun arkadaşlar. Öneririm size.
Gelin ben psikopatım, sizi öldüreceğim. Squad Busters'ı bilmeyen var mıdır beyler aramızda? İzleyen yok zaten de. Zaten boşu boşuna aktivite olarak video çekiyorum. E, hazine şurada. Hıçkırık yeter lan. Herhalde bizde videoda dalga geçecek ya. Allah'tan izleyen yok. Pop- popüler kanal olsam herkes benimle dalga geçer. İşte Allah'tan popüler değilim. Mega Go- Ghost Bebek. Ananı ananı öldüm. Öldüm aman nineciğim. Kaç kaç. Oğlum ne var? Okçu Kraliçe hoş geldin abla. Max. Toparlıyoruz. Bok gibiyim he. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmak. Dün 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 dün. Cadı Gülniha çıktı beyler bizim sınıfta. Bir cadı var. Arkasında konuşmak gibi olmasa da zaten yüzüne karşı da cadı diyoruz. O da şey diyor. Ay siz sanki çok düzgünsünüz diyor. Taşak geçmek ama en sevdiğim şeylerden biri. Of. dört elli iki dakika olmuş. Bu aralar ben neden video video çekesim gelmiyor benim? Yok abicim gerek yok. Normal alalım. Az olsun uz olsun kardeşim. Ananı sikeyim. dört x vardı değil mi? Evde küfür ediyorum ve ailem bana hiçbir şey demiyor. Bu çok iyi bir şey. Bir şey. Karakter. Karakter Greg çıktı ya. Karakter istiyorum ama ben. Yükselen yok mu lan? Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözü kör.
D'yi çok iyi söylüyorum. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün gör. Benim en sevmediğim şey de şu. Herkeste domuz birincisi var, bende yok, görüyorsunuz. Hatta şuradan daha net gözükür. Hala uçkuruyorum lan, bu ne? Domuz birincisi hiçbir işe yaramıyor bence. Ne diyor? Çimlerde takımda turbo etkisi kazandırır. Çok işime yaradı ya. Harit- Haritanın zaten yüzde yüzü çim ya kardeşim. Neyse. Bu video bu kadar olsun. Başka bir... Oha, yedi sıfır mı? altı sıfır. Kayıt devam ediyor. Zıplaya zıplaya savaş bayağı. Oynayasım geldi ya. Zıplaya zıplaya çalışmaya. Yarın bunu hep söyleyeceğim. Neyse. Ne diyor? Yıldırımdan bile hızlı. Oh my god. Arkadaşlar sekiz, sekiz dakikayı uzatma hedefim var. Yeni dünyalar yepyeni şeylerle dol, doludur. Greg tişörtü sana çok yakışmış. Bak, bak sen şu mavi şey ya. Greg'e veriyor. Aromaterap gerçekten iş, işe yarıyor. Turbo kullanarak ganimet goblinleri yakalayabilirsin. Arkadaşlar short giymenin, giymemin en sevdiğim sebebi böyle vur, vurabilmem. Ekinlerin hep büyüsün. Bak sen şu mavi şey ya. İkide bir bize bir şeyler söylüyor. Bakalım sırada bir şey söylen ne olacak? Zamanla sandıkların enderliği artar. Allah Allah. Vallahi mı atılacak, anlatacak zaman yok. Bo kardeşim. Hiç bilmiyordum ya. yirmi beşinci seviyeye kadar bunu bilmeden geldim ya. Of. At atalarım için savaş savaşıyorum. Yakıştı mı bu sana bu? Sarmaşıklara yakalanma. Vallahi mi ya? Ben hep yakalanırdım. Ekinlerin hep büyüsü. Tamam büyüyor büyüyor. Büyüyor bak, nerede ekinlerim? E, oyunda. Bakın oğlum benim heykelleri görüyor musunuz? Ki.
Bana inşaatçı derler. Va Vallahi mı Jesse ya? Vallahi mı? Oh, bana inşaatçı derler. Yeni dünyalar yepyeni şeylerle doludur. Vallahi mı? Huu. Tavuk hanım bugün çok güzelsin. Bak. Bu mavi yine yürüyor. Oha lan dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.